Merhaba herkese günaydın. Bugün 1 Ocak 2025. Yılbaşı için Bolu'ya geldim. Bugün Gölcük Parkı'nı ve Bolu Meydanı gezeceğiz sizinle beraber. Şu an yoldayız. İlerleyen zamanlarda Gölcük'ten devam edeceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Gördüğünüz gibi yoldayız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi Gölcük Parkı'na biz geldik. Arabamızı park ettik. Arka taraf biraz kalabalık, aşırı yoğunluk var burada. Burada da hiç turist yok, tamamen Türk hepsinde. Şimdi şeyi göstereceğim. Bakın burası Gölcük Parkı'nın girişi. Ağaçların üzeri tamamen karlar eridiği için her yerde bir yağmur havası var. Ama çok soğuk değil. Hava bugün çok güzel, masmavi. Şuradan size genel bir Gölcük Parkı'nı göstereyim. Hatta yer yer buz tutmuş göl. Burada böyle bir kahvaltı yapmalık alan var. İsterseniz buranın içerisinde kahvaltı yapabilirsiniz. Fiyatlar normaldi en son geldiğimde ama bakmadım tekrardan, yeni geldim. Böyle sandalyesinde oturup oturanlar da var. Masa kurup ocak getirip yemek yapanlar da var. Çay demleyenler de var. Piknik yapıyor burada insanlar. Hava dediğim gibi çok soğuk değil. Çok her yer karlı görünüyor ama çok normal. Restoran da burası. Dediğim gibi fiyatlar çok değil burada. İsterseniz oturup bir şeyler içebilirsiniz. Yemeseniz de. Uygun fiyatları var. Şöyle göstereyim ben size burayı. Çam ağaçları var tamamen. Şu karşı komple kar zaten. Umarım görüyorsunuzdur, şöyle göstereyim. Tamamen kar ağaçlarının üzeri. Şöyle gölü de göstereyim size. Genel olarak çok güzel duruyor. Gerçekten. Burada böyle, burası trafiğe kapalı bir yol. Burada insanlar isterseniz bisiklet sürüyorlar. İsterseniz buranın kendi sizi taşıdığı bir golf arabası tarzı bir araba var. Golf arabasıyla çevresinde tur attırıyorlar size. Ama fiyatını bilmiyorum. En son geldiğimde de sormadım. İşte lavabolar falan var. Oturma alanları var. Burada bir iskelesi var. Meşhur o herkesin fotoğraf çekindiği iskeleden bir tanesi burada. Bir tanesi de karşıda. Göl tamamen donmuş durumda. Herhangi bir ördek falan hiçbir şey yok. Şu karşıda meşhur Gölcük evi var. Göl tamamen buz durumda. Yansıyor zaten. Buradan devam edeceğiz böyle. Hava aşırı güzel, masmavi. Çok kalabalık ama çok güzel duruyor ortam. İnsanlar yeni yıla burada giriyorlar. Gerçekten harika, çok temiz bir havası var. Çok muazzam. Bu dördüncü falan gelişim ama her seferinde o kadar hoşuma gidiyor ki. Kesinlikle gelmeniz gerekiyor buraya. Yani şöyle bakmaya doyamıyor insan ya. Her zaman daha yakın olmak istiyor insan bu tarz yerlere. Biraz yolu göstereyim size tekrardan. Kalabalığı görün. Gördüğünüz gibi. Herkes böyle göl etrafında yürüyüşe çıkmış durumda.
Yani ağaçlar devasa boyutlarda zaten. Karları zaten görüyorsunuz. Eriyor. Her yerde yağmur sesleri, çay demleyen abiler semaverde. Keşke yanımda sandalye olsaydı ya. Burada işte insanlar gördüğünüz gibi fotoğraf çekiniyorlar. Biz de çekindik birkaç tane fotoğraf burada. Buradan devam edeceğiz karşı tarafa kadar. Şimdi burayı böyle komple yürüyeceğiz sizinle beraber. Hızlandıracağım burayı. Şimdiden iyi seyirler.
Şu an arkadaşlar Gölcük Parkı'ndaki eve geldik. Burası 1958 yılında orman içi dinlenme tesisi olarak yapılıyor. Ondan sonra çevresinde peyzaj çalışması yapılarak bu Gölcük Parkı suni bir şekilde ekleniyor. Şu anki Gölcük ismini alıyor. Burası Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait, devlet yetkililerine ait bir otel aslında. Sadece onların kalmasını izin veriliyorlar. Şu anda sivillerin girmesi kesinlikle yasak. Giremediğim için içeriden size çekemiyorum. Yani bu bina 1958 yılında yapılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından. Dinlenme tesisi olarak. Ama personellere özel. Sivillerin girişi yasak. Şu an bu şekilde içeri giremediğim için detaylı gösteremeyeceğim. Etrafından tekrardan şey yapmaya devam edeceğiz. Tur atmaya devam edeceğiz. Yani buradan da bakabiliyorsunuz zaten. Göl tamamen donmuş. Belli bir yerlerinde sadece burası çözülmüş durumda. Burası kar. Karşı tarafta herhangi bir kar yok. İnsanlar da burada çocuklarıyla kar topu oynayanlar var. Yani muazzam bir manzara. Şu an devam ediyoruz. Zaten hızlandırılmış bir şekilde size turun tamamını göstereceğim. En son orada oturup bir çay falan içmeyi düşünüyoruz o tesiste, girişteki tesiste. Oraya geçtiğimizde tekrardan görüşürüz. Ara ara ben size yine bilgiler de vereceğim. Giriş yaptığınız arabanın plakasına yazılıyor bunun ücreti. Böyle bisiklet turu atarak gezenler de var. <laughs> Çocukların arkasına alıp. Dediğim gibi burası kar olduğu için burada kar topu oynuyorlar. Karşıdaki insanlar da piknik yapıyorlar. <laughs> Şu an böyle iki mevsim birden yaşanıyor burada. Karşı ilkbaharken burası kış. Çok garip. O yüzden şimdi böyle ben size manzaraları göstererek devam edeceğim buradan. Ama gerçekten kesinlikle muazzam. Özellikle bu dönemlerde. Hani yazın da çok güzel oluyor. Ama bu dönemlerde gezmek farklı. Bence değerlendirilebilir.
Düzeltiyorum, kayak yapıyorlar. <laughs> Bu şekilde aileler gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz ya gerçekten. Tam aileler için, sevgililer için, insanlar için, hayvanlar için, bütün varlıkların için ya burası. Herkes gelsin, herkes görsün. Şu manzaraya bakar mısınız? İşte şu Gölcük Parkı. Bu tekrardan başladığımız yere geldik. Şu arkamda tesis var. Şimdi buraya girip bir şeyler içeceğiz. Oraya geldiğimizde tekrardan görüşürüz zaten. Ya da buradan direkt Bolu merkeze geçip Bolu merkezi de göstermek istiyorum. Gerçekten harika, muazzam bir yer. Biz turumuzu bitirdik. İçerisinde olan şeyler şu şekilde. İskele, tuvaletler, mescitler, çocuk oyun alanları, piknik alanları, yürüyüş yolu var burada. Burada böyle mangal yapmak için içerseniz, isterseniz et yiyebileceğiniz yerler var. Mangal yapma alanları var burada.
Şurada cami var, minaresi görünüyor ağaçların arasında. Belki göremeyebilirsiniz. İşte bura komple piknik alanı. Gelip burada mangal yapabilir, semaverde çay içebilirsiniz. Gayet temiz, düzenli. Gayet de muazzam bir yer. Gördüğünüz gibi zaten. Yani aileler için, herkes için çok güzel bir yer. Bu alanda da piknik yapmak yasaklanmıştır yazıyor ama insanlar piknik yapıyorlar. Gölcük Parkı'nın sağlığı için yasaklanmış. Ama hala da yapanlar var. Ama ateş yakmıyorlar. Burada sadece mangal alanlarının orada ateş yakıyorlar. Genelde herkes tüp kullanıyor burada. Tüple beraber işlerini hallediyorlar. Bunlar şu an açık değil. Yazın açık olur. Bunlar da kafeler zaten. Ve çocuklu aile çok. Öyle gençler falan herkes burada. Zaten güzelliğinden de anlayabiliyorsunuz. Zaten bu komple böyle gördüğünüz gibi piknik yapan insanlarla bir aradalar. Bizim Gölcük Parkı'ndaki turumuz tamamlandı. Buradan düzeltiyorum, Bolu Meydan'a ineceğiz. Bolu Meydan'ı size biraz göstermek istiyorum. Yılbaşı için orada dekor falan yapılmış. 2025'in girişi için. Oraları gezeceğiz böyle. Şu anlık Gölcük Parkı bu şekilde tamamlandı. Arabaya atlayıp Bolu'ya gidiyoruz. Merkeze. Merkeze tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Biz Bolu Meydan'a geldik arkadaşlarla beraber. Onlar görüntüye çıkmak istemedikleri için onları çekmiyorum. Bolu Belediyesi burada süsleme yapmış meydanda. Bunların yanmasını bekledim. Yemek falan yedik. Şimdi size onu göstereceğim. Böyle çok güzel detaylar var burada. Bolu Belediyesi'nin insanlar burada fotoğraflar falan çekiniyorlar. Buraya güzel yol yapmışlar. Gerçekten bayağı renkli insanlar burada. Her yerden çocuk sesleri geliyor. Ya Bolu'nun insanları şu ana kadar gördüğüm kadarıyla gerçekten mutlular. Yani çok fazla da böyle yabancı bir turist falan görmedim. Tamamen Türkler var sadece burada. Su gösterisi var. Bu Bolu Valiliği'nin karşısındaki meydanı süslemişler. Birazdan da Bolu Belediyesi'ne doğru gideceğiz. O caddeye yürüyeceğiz. Orayı biraz hızlandırırım, uzun bir cadde. İlk buradan başlamak istedim sadece videoya. Yani şuradan da bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel yapmışlar burayı.
Buradan Bolu Meydan'a gireceğiz. Şuradan şöyle bir son kez daha göstereyim size. Bu arada hepinizin yeni yılı tekrardan kutlu olsun. Umarım mutlu, neşeli, sağlıklı bir yıl geçirirsiniz. Şimdi buradan meydan boyu komple yürüyeceğiz Bolu Belediyesi'ne kadar. Burada çok güzel bir meydan var. Burada trafiğe kapalı. İnsanlar yürüyüş yapıyorlar. Sağlı sollu kafeler var ve bayağı da geniş gerçekten. Böyle hiç dar falan da değil. Şimdi burayı gideceğiz böyle. Ben size burayı göstereceğim. Çok fazla konuşmayacağım. Cadde olduğu için hızlandırılmış bir şekilde caddeyi göstereceğim size. Buranın üzerinde tarihi hamamlar var, tarihi camiler var. Biz de oraya gidiyoruz zaten. Gölcük Parkı'nı zaten çektik sizinle beraber. Bolu Belediyesi de bu yolun sonunda. Bolu ile alakalı olan videomuz bu şekildeydi. Arkamda Bolu Belediyesi var. Orada da bir tane cami var. İsmini bilmiyorum. Merkez Camii diyeyim ben ona. Burası meydanın başladığı veya bittiği yer. Tam olarak bilmiyorum. Hamamlar falan var burada. Tarihi camiler falan var 1500 yılından kalma. Onları çok çekmedim, video uzamaması için. Gölcük Parkı ile Bolu Meydanı çektim. Yarın Yedigöller'e gideceğiz arkadaşlarla beraber. Orası biraz uzak olduğu için ve çok büyük. O yüzden ona ayrı bir video yapacağım. Şimdiden beğendiyseniz kanala abone olup beğeni atarak ve yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.